O S F C ailesi biliyorsunuz geçenki videoda Subway Surfers'ın korku oyununu gecenin üçünde oynamıştık ve başımıza gerçekten ama gerçekten çok korkunç olaylar gelmişti. O videoyu da mutlaka gidip izleyin izlemeliyseniz ama bu gece konumuz Subway Surfers'ın filmi. Subway Surfers'ın gerçekten eğlenceli bir animasyon filmi varmış ama eğer bu filmi
Gecenin üçünde izlersek başımıza neler gelir bunu öğrenmenin tek yolu.
izlemek. Bakalım gece üçte Subway Surfers'ın filmi için gerçekten heyecanlıyım. Yine uzun soluklu video sizleri bekliyor ama ben şimdi ortamınıza gelsin hemen alt alta video like atıp kanalıma abone olursunuz. Bu video sizlerden bomba like'lar bekliyorum. O S F C ailesi şöyle bir on bin like gelsin, kanalımız gerçekten çok düşüşte. O yüzden like atan elleriniz dert görmesin ve de kanalıma yeni gidiyorsanız da ne yapıyorsunuz? Abone olup bildirim işaretini açıyorsunuz. Yoksa yeni videodan haberdar olamazsınız. Her neyse şimdi Subway Surfers'ın filmi. Başlattık bakalım. Evet, Subway Surfers'ın dünyasındayız abi. Bu arada Türkçe dublajlı bir animasyon zaten, yani dublajı yapan kanalda açıklamaya koyarım. Destek olabilirsiniz. Aa, bu şey Tricky. Kırmızı bereli Tricky abi bu. Subway Surfers'ın sevgilisi diyebilir miyiz Jake'in?
Ben anne olsam şöyle derdim: Baleyi bırak.
Ömür boyu yapışmış.
Aa, Jake geldi. <laughs> Kaykay sürüyor. Sizin favori Subway Surfers karakteriniz hangisi, yorumlara yazın.
Yeni biri için gayet iyi.
Benimki kesinlikle Jake olabilir ya. Aa bak, bu da korku oyununda görmüştük bunu.
Sonunda sırtındaki yükten kurtulur. O daha ağır para.
Bayağı korkunç bir şekilde görmüştük.
Karşındaki de biftek.
Ne oluyor? Kaykay falan sürüyorlar abi. Eğleniyorlar. Bunlar zaten böyle çocuk, genç.
S A K A T.
Bu ne?
Beyler, kaykayla oynamak zorunda mısınız?
S A K sakat dedi. <laughs>
Burada varoluşsal bir kriz yaşıyorum.
Annesiyle mesajlaşıyor Tricky.
beş numara bahse girdik ve yemek yiyebilmek için onu yemeliyim yani, evet.
O zaman aç kalacaksın kanka.
Aa evet evet.
İddiaya mı girmişler yemeğine?
Krizin gelişinde Tricky, Newton'un üçüncü yasasına göre her etkinin eşit ve zıt kuvveti vardır.
Bu ne yapıyor lan?
Ha?
Metal dedektörüyle bir şeyler arıyor.
Vay canına, bu büyük bir şey olmalı.
Ne oluyor?
Au.
Hazine? Ha, hazine arıyordu, çöp çıktı.
Aa, yani kaykaydan ayrılma sebebinin annem olduğunu mu söylüyorsun?
Yani bence öyle.
Oli haklı.
Daha Jake abi kaykay sürmeye devam ediyor.
Annen çok sert be.
<laughs>
Uah.
O annesi için hala küçük yani.
Şu an abi kendi hallerinde eğleniyorlar.
Karşı gelirse sürpriz olur.
Kaykay alanında.
Bugünlerde bana sürpriz olan tek şey Jack'in uyumlu çoraplar giymesidir.
Ha?
Jack'in çorapları mı? <laughs> Farklı
Ah be abi.
S A K A T.
çoraplar giymiş abi. <laughs> Çok komik. İkide bir birbirlerine hakaret ediyorlar ama ya.
Bence bunun bilimsel bir açıklaması vardır ki zaten Tricky sakardır. Bunu açıklar ve hepimiz balık yüzgeçlerinden evrimleştik.
Bunun balık yüzgeciyle ne alakası var?
Bu çok havalı olurdu. Çorap ve ayakkabı yok.
Şu an abi Jake ve diğerleri kaykaylarla oynuyorlar.
Ah, hiçbir şekilde ahtapot olmak istemezdim.
Tricky de annesiyle mesajlaşıyor. Ha, bu ne?
Ah, deniz ürünlerini sevmem.
Ha!
Peki izleyin şimdi. Bu kaykay üzerinde yapacağım numara Superman cinsiyet değiştirmesinden bile daha iyi.
Hayalinde bir solucan yedi. <laughs> İğrenç.
Jack, bunu yapmamalısın.
Başka şansı yok.
Ne oluyor? Jake ne yapacak?
O paraya ihtiyacım var ve açlıktan ölüyorum.
İddia için kaykayla çok tehlikeli bir şey yapacak.
Havada takla mı atacak? Ohoho! Jake'in yaptığına bakın. Lan! Aa düştü. Aa! Jake şu an fena bir şekilde yaralandı.
Ah seni şerefsiz oğlu.
Ne oluyor lan?
Ah inanamıyorum.
Görüntüye bir şey mi oldu?
Ah. Kaykay. Ah.
Aa küfür ediyorlar ha.
Of.
Küfür, bunu sansürleyeceğim.
Olarak evrimleştiğimizi düşünmüyorum. Sadece birkaç evlat olarak yaşıyoruz ya da ailemiz için.
Jake abi kaykayla fena bir kaza yaptı.
Yani benim de bir teorim var. Mikrobiyal evrimleşme. Bilirsin, muhtemelen galaksilerden mikroplar çıktı ve biz de evrimleştik.
Bu karakter de Subway Surfers'ta vardı, hatırlıyor musunuz abi?
Ne yani?
Böyle yeşil böcek
Biz uzaylı mıyız?
Ee, sayılır.
kostümüyle, uzaylı kostümüyle.
Etrafta U F O görseniz bile onlardan biri olduğunuzu söyleyin.
Ya da tırtıl.
Bu çok havalı ha.
Berbat sesleri vardı derdik. Ama U F O havalıydı.
Aa beş doları bu e, çocuk kazandı abi.
Teknik olarak doğru sayılır ama U F O'lar yer çekimi olmayan yerde ses çıkarmaz. Ah, aa, hayır. Muhtemelen bir paslı teneke daha olabilir.
Aa ne buldu? Bu arada tren raylarında takılıyorlar, farkında mısınız? Ne oluyor lan? Oha!
Yakaladım seni.
Böcek kıza bir şey oluyor, böcek kostümlü kıza. Bu raylar galiba kullanılmıyordu ama şu an bu metal dedektörü yüzünden bir şeyler olabilir. Ne oluyor lan? Etraftaki bütün metal nesneler havaya kalkıyor. Abi bu film eğlenceli diye biliyordum ama korkunç şeyler mi olacak acaba? Ne oluyor lan? Oo! Raylar kırılıyor şu an. Subway Surfers'a yardım etmeniz lazım.
Aa!
Oo! Raylarda bir delik açıldı ve aşağı düştüler. Abi ne oluyor? Oo! Şu an inanılmaz şeyler oluyor abi. Sizler ne yapıyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın.
Ah.
Aa çıktılar. Bunlar ne lan? Oo bu ne? Uzay silahı gibi bir şey mi çıktı anlamadım, bu ne? Tuhaf bir şey buldular abi şu an. Rayların içinden çıktı.
Yakında tekrardan görüşeceğiz.
Bunlar kim?
İşimizi o zaman bitiririz.
Kesinlikle.
Bu kim abi? Bekçi falan mı? <laughs> Bu kim? Dronlar dronlar uçuyor. Evet bu part birde, şimdi part ikiye geçtik abi. Hepsini Türkçe dublajlı bir şekilde izleyebileceğiz. Teşekkürler Hilal Dublaj. Ha bekçi.
Ah, yine mi?
Anne kapıyı aç.
Bu sefer bekçiyi görüyoruz. Jake'i de bile geldi.
Of.
<laughs> Bekçi Jake'i yakalamış.
Sanırım bu velet senin.
Ha.
Sanırım bu velet senin diyor.
Şimdi beni dinle bayım. Kendini ım, ne sanıyorsun bilmiyorum ama oğlum pataklamaya hakkın yok.
Hı hı.
Oğlun ve arkadaşları benim metro bahçemdeydi. Sanki yırtık dondan çıkmış gibi.
<laughs> Abi biliyorsunuz
Ee, şey, ilk kez hoverboard kullanıyordum.
Ne kullanıyordun?
e, Jake sprey boyayla trenleri boyuyordu, metroları.
Ee, demek istediğim beğenmediğim yeni kaykayı.
Mazeret ne olursa olsun.
Bekçi de sürekli onu yakalıyor. Oyunda da biliyorsunuz bekçiyi yakalamaya çalışıyordu.
Köpek gibi zeki.
Hey!
Anne benim hakkımda tavsiye veremezsin. O dünyadaki en iyi anne ve düşüncen de çok saçma.
<laughs>
Tamam Jack, tamam.
Vay, herkes gidip annesini öpsün abi. Anneler kutsaldır.
Ee, odana geç. Ben hallederim.
Annelere buradan selamlar. Hepinizin annesinin ellerinden öperim abi.
Ş- ş- şimdi hemen odana ve, ve e, ben ne yapıyorum diye kendini sorgula.
Annesi fena kızıyor şu an Jake'e. Bekçinin de hoşuna gidiyor abi. Jake galiba intikam için gidip metroları bir daha boyayacak abi. Tıpkı oyundaki gibi.
Çok ileri. Ciddi miydim?
Ee, kadınlardan anlamam.
O çok iyi ve çok tatlı bir çocuk.
<laughs> Ne oluyor? Bekçi ve Jake'in annesinin arasında bir aşk mı doğuyor?
Ge- genelde çok iyi huyludur.
<laughs>
Ben bekar bir anneyim ve çok çalışıyorum. Bu yüzden genelde yalnız.
Bekar bir anneyim falan diyor lan. Ne oluyor? Jake annen elden gidiyor. Lan Jake evden kaçacak.
Eminim o da burada
Ee,
Bu iş görür.
dikkatli olur.
bozuk bir yemek buldu cebine attı, iş görür diyor.
Hı.
Oha, Jake'i ilk defa şapkasız gördüm. İlk defa görenler beğensin. Bu arada Subway Surfers X hakkında başka nasıl videolar gelsin?
Heh.
Ho- Subway Surfers'ın korku oyununun Chapter ikisini e,
Avlu zamanı kimler var bakalım.
Jack, neredesin de bir su veriyor.
çok beğenmedim. Böyle bir göz attım ama isterseniz yine de videosunu çekebilirim. Yorumları okuyacağım.
İşte şimdi başın büyük bir belada.
Aa, yakaladı annesi. Ha, şapkayı aldı geri abi.
Ha.
Şapkasız olmaz.
Oo.
Dediğim gibi Subway Surfers'ın korku oyununu, önceki videoda oynadığımız korku oyununun bölüm ikisini oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ha.
Ona göre oynarım. Lan bekçinin köpeği geldi, eyvah. Jake versus bekçinin köpeği. Kaçman lazım Jake. Ne oluyor? <laughs> Fena gaza geldi şu an Jake ama bence fıs çıkacak yani. <laughs> Bu ne, köpek işiyor. <laughs> Allah'tan direkt gidene gitti.
Otur.
Otur diyor. Seni niye dinlesin?
Oo, kediye bak. Ee, jambon ve peynir.
<laughs> Abi o bozuk yemeği bunun için kullanması kurtulmak için iyi oldu.
Ya evet, jambon ve peynir. Aa.
Lan niye kendi yedi? Aa!
Ha.
Köpek daha çok sinirlendi. Ha, bu şekil köpekten kurtulmuş oldu abi. Yemeği ona verdi.
Evet.
Umarım o bozuk yemek köpeğe bir şey yapmaz. Aa, bu sefer de kendi acıktı.
Avluyu boş verin. Holde buluşalım. Açlıktan ölüyorum be.
Arkadaşlarıyla buluşuyor. Subway Surfers tayfasıyla buluşacak. Bölüm iki de böyle bitiyor galiba. Bu arada siz beğendiniz mi? Nasıl gidiyor şu an Subway Surfers'ın filmi? Yorumlara yazın lütfen. Bence gayet eğlenceli gidiyor ya.
I, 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 A.
Ama arada ekrana bir şey mi oluyor anlamıyorum. Bana mı öyle geliyor? Bilgisayarım mı bozuluyor abi, anlamadım ki.
Rekor için son üç patates kızartması kaldı. Ah, keşke yakından izleyebilsen.
Geliyorum.
Aa, Tricky, Tricky mi bu? Eğer bu Tricky ise onu da ilk defa beresiz gördük. Aa, Tricky çok zengin bir kızmış.
Peki Beatrice, bu hoş bir giysi ama hmm, kahvaltı iki dakika önce başladı.
Üzgünüm anne, babama yardım etmek için geri dönmek zorunda kaldım. Provayı tamamen unutmuşum.
Aman tanrım, gösteriyi nasıl unutabilirsin?
Şu an Tricky'nin evindeyiz. Tricky değil mi bu ya?
<laughs> Ne gösterisi bu?
Babanı takma ama yine de babam ve ben senin yeni hayatını merak ediyoruz.
Babası başkan mı abi Tricky'nin?
Bu yüzden söyle bana Beatrice, bugün hangi besteciyle dans ediyorsun? Jakonski mi yoksa Petravonski mi?
Dansçı mıymış bu kız? Zaten belliydi ya, oyundaki görünümünden dansçıydı yani bu.
Hmm.
Yani ben... Aa, gitmeliyim. Önemli bir şey için.
Ah, gerçekten Beatrice, davranışların utanç verici.
<laughs> Bu komik.
Beyat, Beatrice mi diyor?
Kızımın silah çekmeye gittiğini düşünmüştüm.
Bir şey söylüyor. Bu Tricky değil galiba.
Aa, kase bitirme savaşı.
Babasıyla yemek savaşı yapıyor. Aa, buralar sıkıcı ama hadi. Bir an önce aksiyon olsun.
Aa,
Subway Surfers
Bitti.
Aa, kahretsin.
metroları boyasın abi.
Yine kaybettim.
İkiniz de delirmişsiniz.
Deli olduğuma göre gidebilirim.
Hadi git.
Bol şans balım. Gösteride görüşürüz.
Balım mı diyor yoksa başka bir isim mi söylüyor anlayamadım ya. Ne oluyor? Oh! <laughs> Subway Surfers kostümünü giydi
Beatrice.
Ha?
direkt. Eyvah! Annesi yakalayacak. Annesi onu bu kombinle görürse sıkıntı olur ama bahçıvan ona yardım ediyor abi. Aa!
Uh.
Sen iyi misin?
Bahçıvan annesi onu yakalamasın diye yardım etti.
Üzerime bak.
Tüm bunlar için üzgünüm efendim.
Dilerim bir daha olmaz.
Her like bahçıvana bir teşekkürler o zaman.
Beni mi arıyorsun anne?
Bak giyinmiş hemen.
Evet, gösteride yadigarımı giymeni istiyorum. Aile yadigarımız.
Bekle. Demek istediğin?
Evet. Müthiş ay.
Bu ne lan?
Günlük rutinin kötü giderse diye önlem alıyoruz.
Annesi garip bir kolye verdi, bunu tak diyor gösteride.
Vay, ben a, susmalıyım.
En azından bir kez olsun kıskanılacak biri gibi görüneceksin.
Bence Tricky gösteri yerine e, metro alanına gidecektir ya.
Hey, Jake rekoru kırdı.
Ne oluyor?
Ama çenesini de kırmış olmalı. Hastanede buluşalım.
Oha, Jake hastaneye kaldırılıyor.
Kusura bakma anne, gerçekten gitmeliyim.
Köpekten kaçamamış mıydı Jake?
Aa, bir de kolye için teşekkürler.
Nasıl hastanelik oldu ki?
Ne oluyor lan, bu ajan mı yoksa? Aa, mücevherin fotoğrafını çekmiş abi. Kesin mücevheri çalmaya çalışacak. Tricky'nin boynundaki o kolyeyi çalmaya çalışacak.
Hayır, taze doğa yaratıkları.
Kaykay cenneti.
Bunu mükemmellikle kim kazanmaz? Molly'nin burgerları ve harika.
Molly'nin yaptığı her şey harika.
Hamburgerciye gelmişler. <laughs>
Keşke hepsi bedava olsa.
I A T. Ah, Bobby, gelecek sefere salata sipariş edin.
Bu ne lan, robot?
Ee, sanırım tostumun bir parçası eksik.
Robot garson.
Ve ekstra şekerli Melih anne boy dondurma. Keratin, marshmallowlu hamburger.
Hamburger yemeye geldiler. Buradan da muhtemelen kaykay sürüp
Wow, dikkatli ol.
Patates kızartması.
sprey boya yapmaya <laughs> gidecekler.
Oo.
Ah, sıkıcı.
Bunun için üzgünüm. Babam onun garson olması için daha fazla katı olması gerektiğini söyledi. Onun şımarıklık ölçülerini düşürmem gerek.
Yok ya.
Bir dakika. Bir dakika. O S F C ailesi, yemin ederim ki şu an evden bir sesler geliyor. Müzik sesi gibi bir şey. Bir dakika. Ne oluyor lan? Yine mi Subway Surfers? Lan! Hak edilmiş. Ne oluyor? Duyuyor musunuz? Bir dakika, televizyon, televizyondan geliyor sanırım. Ne oluyor lan? Bu ne? Lan! Televizyon kendiliğinden açılmış ve şu an Subway Surfers'ın müziği çalıyor. Nasıl oldu bu? Televizyon kendiliğinden açıldı ben film izlerken ve Subway Surfers'ın müziği çalıyor. Bu ne? Wednesday mi oğlum bu? Bir dakika. Kapat kapat. Kendiliğinden açıldı. Nasıl oldu lan bu? Abi aklımı kaybedeceğim. Filmi izliyorken birdenbire böyle bir şey oldu abi. Subway Surfers televizyonumu mu hackledi? Nasıl oldu bu? Her neyse her neyse biz şimdi biz şimdi tekrar filme devam edelim. Umarım umarım daha fazlası yaşanmaz.
Onun şımarıklık ölçülerini düşürmem gerek.
Televizyon nasıl kendiliğinden açıldı hala aklım almıyor ama filme devam edelim bakalım.
Yok ya, sevdim onu. Yalnızca ketçabı unutuyor o kadar. Ah. Ah.
<laughs> Kafasına ketçap fırlattı. Abi garson robot ne kadar da teknolojik, ne kadar ilginç.
Ah, sözümü geri alıyorum.
Oo! Bu karakteri bilen var mı Subway Surfers'ta? Şişko böyle bir karakter. <laughs>
Ah.
Neyi icat etmen gerektiğini biliyorum.
Onun kilidini açmak çok zordu ya.
Kendi kendine dökülen ketçap.
elli tane taç mı toplamak gerekiyordu?
Böylece pas yapmak zorunda kalmaz.
Bir şey toplamak gerekiyordu.
Em, bunu da listeme koyacağım.
Bu ne?
Ketçap problemi mi?
Alışveriş yapıyor biri.
Kızartmalar için buna gerek yok.
Abi bu kara çocuğu görünce aklıma Subway Surfers'ın korku oyunu geliyor ya.
Onların hak ettiği mayonez.
Orada biliyorsunuz bunun kolları bacakları kopmuştu.
Abi şaka mısın ya? Mayonezin yakıştığı tek şey omlettir.
Biz de geri canlandırmıştık onu.
Ew.
Bayağı ürkütücüydü yani. Lan ne oluyor?
Aa!
Bu kadar yeter.
Ayakkabısına sıçradı ketçap.
Pardon ya.
Ha, şişko çocuk geldi.
Sen ciddi misin King?
Ha, ismi King'ti bunun, evet King. Kral. Pek krala benzemiyor ama.
Yapışırım, rap yaparım. Arkama bakmam, tadına bakarım.
Oo, rap yapıyorlar. Zaten tipleri de öyle tam rapçi gibi değil mi abi?
Açtığım yer dans ederim. Biraz kızartmaya hayır demem.
Rap yapıyorlar şu an. <laughs> Hadi cıstak cıstak oynayalım.
Bence bir taneyi hak
Hey, acele etme.
<laughs> Ne oluyor? Aa! Ne oluyor lan? Abi hamburgerciyi birbirine kattılar şu an. Metroları boyadıkları yetmiyor. Bir de hamburgerciyi birbirine kattılar. Oha, ne oluyor? Ha, bu kadar da imkansız ya. Oha. Nasıl oluyor bu kadar abi? Yuh. Aa! Aa! Robot garsona geldi ve robot bozuluyor. Ha, kısa devre yaptı şu an. <laughs> Dükkanı birbirine kattılar abi, bunlar manyak ya. <laughs> Abi çok iyi. Robot robot da gitti, adam da gitti şu an. Ha! Yere de bir ketçap damladı. Ayakkabısına mı geldi? Aa! <laughs> Ayakkabısına geldi abi.
Özür dilerim Flash.
Bu kara çocuk ayakkabısını çok seviyor.
Bu tamamen benim hatamdı.
Yok, benim hatamdı. Öyle davranmamalıydım.
Ayakkabısına en ufak bir şey olmasını istemez.
Sus acı ne yazık.
Ne oluyor lan?
Gitti Flash'in yeni ayakkabısı.
Cıstak cıstak oynatalım. <laughs>
Kutsal su bir numara. Bırak kardeşim, takma kafana. İzle şimdi.
Yine rap yapıyor abi.
Olacak yeni gibi.
Oha, temizledi.
King ödülün yeni sahibi.
Yoksa favori karakterimiz King mi bundan sonra?
Seni seviyorum dostum.
King, dostum ayakkabılarını kurtardığına göre hepsini al bakalım.
Ay ay evet işte böyle.
Oha, patatesleri de ona verdiler. <laughs>
Ah dostum, bu iğrenç.
Eee devamında ne olacak abi merak ediyorum. O bekçi uğraşmaya devam edecek mi? Bekçiyle uğraşmaya devam edecekler mi?
Bunu yapabilirim.
Bunu görmek istiyorum.
Yapabilirim. Bunu yapabilirim.
Tricky'ye ne oluyor? Neyi yapabilirsin? Aa, gösteri. Tricky'nin gösterisi vardı.
Hey Türkiye, yoldayız. Beşte oradayız.
Hayır Jack. Size gelmeyin dedim.
Aa.
Yoksa sizi öldürürüm. Ciddiyim ben.
Jake, Jake'lerin gelmesini istemiyor. Neden gelmesini istemiyor ki?
Arkadaşların gelmesi. Aa bu ne? Düşük puan aldı bu kız. Tricky de şimdi korkacak abi.
Üç mü? Jüli üç mü almış? İşte şimdi hapı yuttum.
İşte şimdi sıçtık. <laughs> Bunu böyle çevirmene lazımdı. <laughs>
Oh hayır, kolye.
Aa kolye. Ha buradaymış kolye. Takamıyor. <laughs> Aa güzel kız ama değil mi? Tricky güzel kız. Jake'le Tricky sevgili olsun diyenler.
Ee, kızın ne giyiyor öyle?
<laughs> Aa!
Ee, kolye biraz abartı yeter.
Ah, o bir aile yadigarı.
Ayakkabısını giymeyi unutmuş. Eyvah.
Hah. Hı.
Bu ayakkabılarla devam edecek ama yapamıyor ki.
Ah.
Aa, abi balerinler için özel ayakkabı var ama şu an Tricky onu giymeyi unuttuğu için spor ayakkabıyla yapamayacak yani.
Tamam, hadi gidelim. Şuna bak. Ha. Ha.
Bu ne lan?
Affedersiniz.
Ne oluyor? <laughs>
Ee, affedersiniz bayan. Fresh çok dışarı çıkmaz da.
Radyosuyla gelmiş abi.
Belli zaten.
Fresh'ti bunun ismi. Fresh. Abi ne oluyor? Lan!
E. E.
Görüntü, görüntü bozuluyor.
A.
Anlamıyorum bu neden oluyor? Abi gecenin üçünde ne zaman bir şeyler izlesek böyle görüntü bozuluyor, bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Neyse. Abi Tricky bayağı sıçtı batırdı şu an.
Heh.
Yapabilecek mi acaba? Kesin kolye sayesinde yapacak ha.
Hadi kurtaralım onu bu durumdan.
Ne oluyor? Oh! Fresh radyoyu açtı ve ne oluyor? Ha! Tricky o müzik sayesinde dans edebilecek galiba. Tı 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 tı. Subway Surfers müziği gibi. <laughs> Oo! <laughs> Bu pek bale değil ama böyle hip hop dansı yapıyor şu an. Ama herkes ritim tutuyor. Tıt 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 tıt. <laughs> O müzik değil ama ben öyleymiş gibi davranıyorum. Sizce kaç puan alır? Kesin on puan falan alacak ha. Kimse beklemiyor ama on puan alacak kesin. <laughs> Mükemmel dans ediyor Tricky. Kolye kolye. Aa! Kolye fırladı gitti lan. Bir tek ben mi alkışlıyorum? <laughs> Abi Recep İvedik e, konuşma sahnesi gibi. Sadece bir kişi sonra herkes.
Annesi bayağı kızgın ama <laughs> yapacak bir şey yok. Kaç puan? on puan geldi mi? Herkes şaşırdı ve aa! Sıfır aldı. Yanına bir yaz onun.
Hmm. İkinci bir görüşe ihtiyacınız var bence.
Ne oluyor lan? Jake ne yapıyor? <laughs> Sprey boyayla bir şeyler yapıyor şu an. <laughs> İşte abi gerçek arkadaş. Herkesin böyle arkadaşı olması lazım. Benim yok. Abi metroları boyadığı gibi geldi kağıdı boyadı. <laughs> Çok iyi. Like'lar da havada uçuyor, görüyor musunuz? Siz de videoya like atmayı unutmuyorsunuz.
Aşk olsun ya.
İşte gerçek arkadaşlık abi. Ne düşünüyorsunuz film hakkında mutlaka yorumlara yazın. Bence mükemmeldi. Abi, abi şu an yemin ederim evden sesler geliyor. Bakın yemin ederim evden sesler geliyor. Bak bak. Bir dakika bir dakika. Dinleyin. Dinleyin. Duydunuz mu? Sprey sesi. Bu bildiğiniz sprey sesi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kapı, kapıyı aç. Kapıyı aç. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan. Lan. Yine mi duvarımı boyamışlar? Şuna bakın. Abi tıpkı geçenki videodaki gibi duvarım boyanmış. Şuna bakın. Abi ya zar zor temizlemiştim ve yine şu an duvarıma sprey boya yapılmış. Allah kahretsin. Abi abi. Lan. Lan bir dakika. Şuna bakın. Abi buraya da yapılmış. Ne oluyor? Abi sadece Jake yok sanırım. Şu an evde sadece Jake yok. Abi bu sadece bir kişinin yapabileceği bir şey değil. Sadece Jake X'in yapabileceği bir şey değil şu an. Diğer Subway Surfers karakterleri de burada olabilir. Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bir dakika, kapı kilitli değil mi? Abi çoktan çoktan eve girmişler ve duvarları boyamışlar. Abi benden ne istiyorlar görüyor musunuz? Gece üçte Subway Surfers'ın filmini izledim ve duvarlarımı boyadı şu an Subway Surfers karakterleri. Bir dakika. Şşş. Müziği duyuyor musunuz? Müzik oturma odasından geliyor. Bir dakika. Oturma odasından geliyor. Işık. Ay! Lan! Tüm Subway Surfers karakterleri burada, şuna bakın. Abi şunlara bakın. Görüyor musunuz? Tüm Subway Surfers karakterleri burada. Filmdeki karakterler Jake, Tricky, Fresh hepsi burada. Abi görüyor musunuz? Hayır hayır, gidin buradan, gidin buradan. Benden uzak durun. Evimi falan boyamışsınız zaten, gidin.